Tüm büyük şehirlerimizde ve ana akslarımızda trafik yoğunluğunu takip ediyoruz.
Kurban Bayramı tatilinde Bolu Dağı Tüneli'nden bir milyondan fazla araç geçti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu yaptığı açıklamada Anadolu Otoyolu'ndaki araç yoğunluğunun dokuz gün süren bayram tatiliyle başladığını ve tatilcilerin dönüş yolunda da aynı yoğunluğun yaşandığını belirtti. İstanbul'un Anadolu'ya açılan kapısı olarak bilinen otoyolda yer alan Bolu Dağı Tüneli'nden bu süreçte bir milyon yirmi bir bin dokuz yüz kırk beş aracın geçtiğini aktaran Uraloğlu, Kaynaşlı Abant gişeleri arasındaki yirmi üç kilometrelik kesimin tünel kontrol merkezinde bulunan doksan bir kamerayla yirmi dört saat esaslı takip edildiğini kaydetti. Bakan Uraloğlu, güzergahta görevli karayolları ekiplerinin olaylara kısa sürede müdahale ederek ulaşımda sıkıntı yaşanmaması için çalıştığını da sözlerine ekledi.